Şuradan bir yere gidiyor mu?
<laughs>
Ya
Efecan git ya bunu.
At.
Hadi lan Eren.
Gel oğlum buraya.
Hadi lan Eren!
<laughs>
Gözü görünce seni alacağım. Hayır!
Nasıl o kadar çıkıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa! Lollipop! Lollipop! Oğlum o nasıl tutundu?
İpten tutun, ipten E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas.
Hayır! Ananı sikeyim! Fırtına! Güzel, ikimiz de aynı yerlerden tırmanıyoruz ama farklı yerlerden, farklı yerlerden. Aynı yerlere, aynı yer. Evet, yanıyorum, ölüyorum, ölüyorum! Efecan, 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 Efecan.
Gel, gel, gel. Tutun bir kere. Hadi ya! Ben de ölüyorum. Senin yüzünden mal.